Zorlu mücadelede geçen hafta F C Ottoman takımını on ikilik skorla geçen bu haftada A T S Can Balkon takımını on ikilik skorla adet, adeta kehanetler ona ikiledi gibi bir şey diyebiliriz. TÜRKMEN A V M takımından Adem Aytekin var kaptan ve Enes Özvardar da yanımızda. Adem hocam, muhteşem mücadele. Galibiyetle ilgili ve takımın geleceği planları, altyapıya ilgili neler söylemek istersiniz?
Valla <laughs> iyi maçlar yapmaya başladık. Yavaş yavaş ısınıyoruz.
Haftaya Güneş Suyu maçı varmış.
Evet, salı günü.
Salı günü.
İnşallah onu da alıp istediğimiz yerlere geleceğiz. Ben bu maçı bir saat önce İstanbul'a gönderdiğim eşim ve çocuğuma armağan ediyorum.
Buradan mesajınız var mı diğer takımlara?
Teşekkür ederim.
Herkes Hodri meydan demeye başladı. Sizin Hodri meydanınız var mı?
Biz sahada konuşuruz. Sahaya çıkarız, konuşuruz. Ne hakemimize itiraz ederiz, ne rakibimize sert gireriz.
Hak ha, hakemle mi konuşuyorsun? Ha, tamam. Çok süper.
Atarız golümüzü, bakarız işimize. Kimsenin zoruna da gitmesin.
Keyif alırsınız aynı zamanda.
Evet.
İddia rakip İzmir Ligi'nde.
Veririz paramızı, keyfimizi alırız, gideriz yatarız.
<laughs> Teşekkürler Adem hocam, sağ olun.
Gönlümün parçasını bekliyoruz.
Günün parçası bekliyoruz.
Ne alaka şimdi?
<laughs> Enes Özvardar var yanımızda. Enes hocam, muhteşem mücadele. Bugün Kadir'le birlikte gol atamayan iki isim oldunuz. Bununla ilgili neler söylemek istiyorsunuz?
Önemli değil. Takımın gol atması önemli. De, diğer maçlara artık nasip diyelim.
Kameraya baksana.
iki üç takviyeyle iki üç takviyeyle takımın iskeletini yeniden değiştirip oturtmaya çalışıyoruz.
Erhan Can muhteşem bir transfer oldu.
Son iki üç maçtır. Ama arkadaşlar en kısa zamanda iyi uyum sağladılar yani. Bundan sonraki maçlarda daha da iyi olacağız. Üst sıraları hedefliyoruz. İlk ona girip playoff oynamak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz hocam.
Rica ederiz.
Çok sağ olun, iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. İyi akşamlar.